Herkese günaydınlar, merhabalar. Şimdi size bomba bir kadro çıkartacağım inşallah. Lütfen iyi seyredin. Canlar, abiler, burada gördüğünüz kuşlar hepsi taklayı dönmüş. İçlerinden iki tanesi de bir saatin üstünde uçar ama o kuşları karıştırdım. Yani içeride takla atmayan kuşlar, kendini burada göstermeyen kuşlar büyük ihtimal onlardır. Çünkü uçan kuşlar kendilerini içeride göstermiyorlar. Evladım niye bu kadar streslisin sen? He? Bakın şuraya dumanlıyı koyalım. Büyük ihtimal bir tanesi bu. Bir saatin üstünde uçan kuşlardan bir tanesi bu. Belki taklasını da görürüz içeride. Çok güçlü, çok güçlü, fişek. Resmen sukut füzesi. Bakalım. Bir. Burada yine ibikli var bir tane. Mavimiz. Uç bakayım. 2. Oğlum bu tarafa gel. Yorma beni daha. 2. Burada bir tane dumanlımız var. Kuşların aynı zamanda da karnı çok tok şu anda. Bakın yem önlerindeydi. Hadi. Lastik 3. Abiler lastik lastik, yalan söylemiyorum. Şş. Yalan söylemiyoruz. 3. Uçan kuşlardan bir tanesi o olabilir. 4. Bunların hepsi fena, hepsi fena. Buraya ayırdıklarımın hepsi fena. 5. Lastik. 6. 7. 8. Of, yoruldum. Bunların hepsi lastik top abiler. Geç bu tarafa. Bunların hepsi lastik top. 8 tanesi de fena. Güçlü. The power. Bak bak, tavan yetmiyor kuşa, yetmiyor, öyle söyleyeyim. Bak. Tavan yetmiyor, kesmiyor bu tavan, kuşları kesmiyor babalar.
Gördüğünüz hepsi böyle abi kuşların. Buraya ayırdım. Kuşları size özel getirdim. Size özel ayırdım. Şimdi bunların içinden şu kara var ya, o karanın şurada çok güzel bir eşi var. Dün kuşu çok dövüyordu, ayırdım onu. Onu da atayım buraya. Bakın şu kuş da yumurtlamak üzere galiba. Aynen, bu kuş da yumurtlamak üzere. Kasası, beli falan genişlemiş 9. Zaten hemen saldıracak ona bak. O kara var ya, bak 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 bak. Bak hareketleri kes. Kuşa hiç rahat vermiyordu. Sürekli dövüyordu kuşu. Ayırdım ben onu. Yumurtaya sürüyor kuşu. 2, 4, 6, 8, 9. Oraya bir tane daha dişi atalım. Güzellerinden. Abiler sanırsam bu kuş da dişi. Önümdeki dumanlı da dişi. Bu kuşumuz da dişi. Dişi sorunu olmasın. 10. 10. Başka? Oradan oraya bir dişi daha çıkar mı? Oraya bir dişi daha çıkar mı? Şu da güzel dişi. Yani daha güzel var mı sağlıklı? Bakayım daha sağlıklı bir dişi var mı? Ya o kuş da fena değil. Massabuni de efsane bir kuş da hastalık geçirdi. Yiyor içiyor kuş şu anda. Kuşta sıkıntı yok. Abi başka da dişi yok ya burada. Kestiremedim yani. Bir o sabuni dişi. Abi 10 tane kuş var burada. Bunların hepsi alan kuş alır yani, öyle söyleyeyim. Başka da bir şey demiyorum. Alan kuş alır. 2, 4, 6, 8, 10. Bismillah. Geç. Bunların hepsi sadece ya güzel kuşlar attım abiler. Kötü kuş atmadım. Bunlar ne fena. Dediğim gibi işlerinden iki tanesini zaten 1 saat, 1,5, 2 saat uçarı var bunların. Bunların hepsi sadece 2000 lira. İnanın para değil. Bakın yemin ediyorum yalan söylüyorsam sadece şu takımı dün 250 liraya ben kendim aldım. Bırakmadım mezatta. Şu ikisini. Yani verdik para, beğendiğimiz kuşu bırakmıyoruz. Bırakmamaya çalışıyoruz. İnanın para değil yani. İnanın para değil. Kuşların hepsi oyunlu. Hepsi oyunlu. Buradaki 10 tane kuşun 10 tanesi de oyunlu. Bir tek ekstradan şu dişiyi attım. Şu güzel dişiyi.
Onu çok bilmiyorum diye. Hepsi oyunlu. Bakın o miski de dişi. Ön perçem miski de dişi. Yani burada oyunsuz kuş yok abiler. Kuşları böyle deli gibi yormanın da anlamı da yok. Ben yine inceden kanat vereyim. Bakın. Bakın lastik top abi kuşlar ya. Şş. Lastik top yani. Hangisini kaldırırsan kaldır. Hangisini kaldırırsan kaldır. Hareketini yapar yani. Miski dişiye bakın. Bakın gördünüz. Yani oyunsuz yok bunların içinde. Şu en son attığım dişi bile çok güzel. Atamadım ki kuşu, atamıyorum tek elle. Gel buraya. Vallahi abi mal burada, alın. Alan kuş sahibi olur. Gerçek söylüyorum. Bak nasıl eşini nasıl dövüyor, yumurtaya kovalıyor. Öldürecek kuşu şerefsiz. Vay.